Ya insanların
Evet, bir şey okumak istiyorum. Sesi e, kısalım. Bugün geldi Bursa tribün liderlerinden. Araştırmasını da yaptım. E, doğruluk payı yüzde yüz. Bunu da diğer yorumculara soracağım. Sonra da veda edeceğiz. Şimdi yedi Mayıs iki bin on bir tarihinde Bursaspor Beşiktaş maçında olaylar çıkmıştır. elli üç kişi silahlı terör örgütü kurmak, halkın bir kısmını diğer bir kısmına karşı silahlandırıp öldürmeye tahrik etmek suçlamasıyla tutuklanıp cezaevinde dört ay yatırıldı ve hala mahkeme devam ediyordur. Tribün liderleri olay yerinde olmamalarına rağmen sadece tribün liderleri oldukları için tutuklanmıştır. Şimdi soruyoruz diyorlar. altı bin iki yüz yirmi iki sayılı yasa sadece Bursaspor taraftarı için mi uygulanmıştır? Sadece Bursaspor taraftarı için mi çıkarılmıştır diyorlar. Ve yaklaşık on iki madde koymuşlar. Ben hızlı hızlı okuyacağım. Serhat Uluer'in dikkatine diye. bir. yirmi bir Temmuz iki bin on bir Fenerbahçe Shakhtar Donetsk maçı taraftarı sahaya girdi. Basın mensupları darp edildi. Ee, kimse bundan dolayı ceza almadı. E, mahkemeye çıkmadı. on Temmuz iki bin on bir Fenerbahçe E beşte polise çatıştı. Kimse ceza almadı. yirmi yedi Ekim iki bin on bir Beşiktaş Fenerbahçe Fenerbahçeliler kapıyı girip stada girdi. Hiç kimse hakim karşısına çıkarılmadı, tutuklanmadı. on iki Ocak iki bin on iki Türk Telekom Arena'da on altı yaşında genç bıçaklandı. Hala yapan belli değil. Kimse ceza almadı. altı Şubat iki bin on iki Fenerbahçe Beşiktaş maçı on bir adet e, metrobüsün camları kırıldı. Beşiktaşlar Fenerbahçe'ye saldırdı. Belediye otobüslerine sis bombası attılar. Stadyumda meşale savaşı çıktı. Devre arasında üç kişi hastaneye kaldırıldı. beş yüz milyar hasar var. Kimse ceza almadı. yirmi beş Şubat iki bin on iki Çağ-, Çağlayan Adliyesi'nde Fenerbahçelilerle polis çatıştı. E, polise çatıştı. Yaralanan dört tane polis memuru var. Kimse ceza almadı. on yedi Mart iki bin on iki Fenerbahçe Galatasaray maçı Fatih Terim'in kaşı açıldı. Hasan Şaş'ın alnı açıldı. Kimse ceza almadı. Yapanlar hala bulunmadı. yirmi altı Mart iki bin on iki Fenerbahçe Bayan Voleybol takımı yurda döndü. Havaalanında taraftar polise çatıştı. Kimse tutuklanmadı. Kimse ceza almadı. Hakim karşısına çıkmadı. yirmi dokuz Mart iki bin on iki FIBA Kadınlar Avrupa Ligi Galatasaray Fenerbahçe Galatasaray taraftarı polise çatıştı. Ceza yine yok. otuz Mart iki bin on iki Çağlayan Adliyesi'nde polis taraftar çatıştı. sekiz polis yaralandı. Yapanlar ortada yok. Kimse ceza almadı. En ufak bir soruşturma dahi açılmadı. bir Nisan iki bin on iki Trabzonspor sahaya, Trabzonspor Fenerbahçe maçının sahaya bıçak atıldı. Ee, atanlar yakalandı ama ceza almadan, gözaltına bile alınmadan serbest bırakıldı. beş Nisan iki bin on iki Aroma Bayanlar Voleybol Ligi Fenerbahçe Galatasaray maçı öncesi yapılan aramada bıçak, e, sussalı sopa ele geçirildi. Oyuna atılan yabancı maddelerle maç ara verildi. kırk beş dakika maç oynanmadı. Hiç kimse ceza almadı. Ve şimdi tekrar soruyoruz. Bursaspor Beşiktaş maçında evet olaylar çıktı. Maç oynanmadı. elli üç kişi silahlı terör örgütü kurmak, halkın bir kısmını diğer bir kısmına karşı silahlandırıp öldürmeye tahrik etmek suçlamasıyla elli üç kişi tutuklandı. dört ay cezaevinde yatırıldı ve hala mahkeme devam ediyor. Tribün liderleri olay yerinde olmamalarına ve olmadıkları da kanıtlanmasına rağmen tribün liderleri oldukları için tutuklandı. Bu yasa sadece e, Bursaspor taraftarı için çıkartılmıştır diyor. E, Erman Toroğlu'ndan yorum istiyorlar.
Arkadaşlar bir söylesinler bakalım. Onlardan bekliyorum.
Peki. Gaye Çengiloğlu, bununla ilgili eğer bir kişi tutuklandıysa bütün bu anlattıklarımıza özür dileyeceğiz diyorlar. Hiçbiri de e, hep hiçbiri gözaltına dahi alınmadan serbest bırakıldığını söylüyorlar.
Yani şimdi orada polisin nasıl davrandığını bilemezsin ya.
Yani örnekler hepimizin de üç aşağı beş
Yani mesela on iki tane örnekte on iki tane örnekte bir tutuklama yoksa, öbür tarafta bir tutuklama varsa, yani on iki örnek mi garip, bir örnek mi garip, onu düşünmek lazım. Öyle bak yani on iki tane örnek verdin değil mi? on iki tane okuma.
onlar yazmışlar bunu. Bursa.
Tamam, onu okudum. on iki tane örnekte bir tutuklama yok, bir tanesinde var.
Evet.
O zaman şu var.
Yani bu yasa sadece bize mi çıktı diyorlar.
Şu var. Bursasporlu o taraftar grubu neyse yüzde bir milyon haklı. Onların bir iddiası var. altı bin iki yüz yirmi iki sayılı yasa eğer bir tarafa ceza veriyorsa yapılan eylemlerden diğerlerine hoşgörülü oluyorsa Bursaspor taraftarı sabahtan akşama kadar değil yirmi dört ay saniyesine varıncaya kadar haklı. Ceza kişilere göre değil. Yasa neyse ona göre verilir.
Üstelik o olaylar tabii çok vahim olaylardı ama statta olmayan olaylardı.
Ya güzel değil.
Bir de stat
Ama şimdi olaylar bir taraf yapıyor, ceza alıyor.
tutuklanıyor.
Tutu, ceza alıyor, tutuklandığı için ceza alıyor.
Ha, para cezası da yani idari ceza da alabilir.
Ve hala da hala da içeride ve mahkemesi devam ediyor. Diğer tarafta yapılanlarda hiçbir yasal hareketlenme yok. O zaman Bursaspor haklı. Ya Bursaspor taraftarı haklı.
Gökmen Özer sizden de alalım ondan sonra.
Sevgili kardeşim şöyle benim her zaman söylediğim hukukun gücü mü gücün hukuku mu abicim? Burada her türlü haklılar. Her türlü. Diğerlerine baktığın zaman hep güçlü takımların.
Hayır, onlar yatıyorsa diğer yapanlar da yanında kar kalmaması lazım.
Kesinlikle.
Tabii.
Kesinlikle.
Yakalanması lazım.
Yasa,
Kesinlikle.
Onlara da bu işlem yapılması lazım.
yasa bir tarafa uygulanıyor, bir tarafa uygulanmıyorsa yanlış orada.
Kes, kesinlikle. Kesinlikle yani bu kadar haksızlık olur mu ya? Nerede yaşıyoruz ya? Nerede yaşıyoruz? Uygulanmadan ya, uygulanmadan altı bin iki yüz yirmi iki değiştirdiler.
Birileri için. E diğerleri için aynı.
E altı bin iki yüz yirmi iki, altı bin iki yüz elli oldu. Hala yürürlükte. Evet. E şimdi Beşiktaş taraftarı diyor ki ben atlamadım, beni ittiler diyor. O serbest. <laughs> Şimdi Trabzon'da bıçak atılıyor. Vallahi ben kapalı atmıştım diyor. Peki kardeşim sen de devam et. Çık diyorlar.
Bir de diyorlar Volkan açtı diyorlar yani.
Ondan sonra ha, Volkan açtı diyorlar.
Hayır, Volkan eldivende getirdi denen oldu.
He?
Volkan eldiveninde getirmiş.
Onu duymadım ben.
Tabii canım, dendi.
Ben, ben de senden duydum bunu.
Olur mu abi?
İlginç.
Hayır, adam zaten kabul etmiş ama kapalı attım diyor.
Bir tanesi dedi yani niye olmuş olmasın diye bir laf var.
Ben eldivenler atmış.
Tamam evet, detaya girme abi. Bursaspor taraftarları yüzde bir milyon haklılar.
Ha yani. Peki Erman Hocam sizden de bir genel değerlendirme alalım. Çünkü bu mektup bana benimle birlikte size de yazılmış.
Şimdi Bursasporlu kardeşlerimiz e, kendilerine yazıyorlar. Verdikleri bütün e, örnekler büyük takımlar. Bütün örnekler. Değil mi? <clears throat> Şimdi Bursaspor takımı şu son bir senedir Galatasaray'la beraber dimdik durmasa, dimdik durmasa direkt gibi size az bile yapıyorlar diyeceğim onlara, Bursalılara. Size az yapıyorlar diyeceğim. Ama diyemiyorum çünkü çok sağlam durdu. Bursaspor da sağlam durdu. Bu çocuklara da son derece yazık olmuş. Adalet demek ki güçlüden yana, kuvvetlinin taraftarı içeriye girmemiş, küçüğün taraftarı girmiş. Olay bu kadar basit. Büyüğün taraftarları hep yırtmış. Büyükler hep haklı abi. Büyükler küçükleri öldürüyorlar. Büyüklerin içinde de bir tanesi daha büyük. O da onları götürüyor. O kadar basit.
Hukukun gücü güçlülere yetmiyor abicim.
Şimdi büyükler küçükleri yutuyorlar. Bursasporlu taraftarlar başından sonuna, arkasından önüne her şeyin haklılar, yüzde yüz mağdur almışlar. Ha Bursa'ya uygulanan diğerlere de uygulansa diyeceğim ki bir dakika herkes uygulanmış.
Evet.
Ama Bursalılar aff, affetsinler Bursalı kardeşlerim, zurnanın son deliği yapmışlar Bursaspor taraftarını. Tukaka yapmışlar. Diğerleri yaptığının yanına kar kalmış. Terbiyesizlik, ahlaksızlık, sahtekarlık diğerlerine kar kalmış. Polis de göz yummuş. Federasyon da göz yummuş. Çok net söylüyorum bunları. Federasyonlar da göz yummuş. Bursasporlu taraftarlar mağdur olmuşlar. Ama şu var. Büyüklerin hepsi yırtmış. Ama büyüklerin arasında da bir tanesi daha büyük. O büyük diğer büyükleri de küçük olarak kullanıyor. Fenerbahçe diğer üç büyüğü de küçük olarak kullanıyor. Şu ana kadar bir senedir en büyük Fenerbahçe, üç büyük, sonra diğerleri var. Çok net söylüyorum bunu. Sonuna kadar da arkasındayım.
Evet.
Fenerbahçe en büyük.
Üç küçük, diğer üçü, üç büyük küçüğü, sonra küçükler var. Ama yazık olmuş Bursaspor'un taraftarlara.
Selim'den geldi.
Sonuna kadar haklı.
Bursa Bursa Tribün lideri Selim'den geldi bu.
Acaba utanacaklar var mı?
Beni de aradı.
Tabii bu yazıdan utanacaklar var mı?
Araştırmasını yaptığım için bunu okudum burada. Ee, yüzde yüz doğruluk payı var. Evet, ben de araştırdım. Hiçbir işlem yapı yani işlem yapılmış ama gözaltına dahi alınmadan herkes serbest bırakıldı.
Yok. Bir dakika, başkanları da söylüyor. Yazıcı da bunu sık sık dile getiriyor. Benim diyor taraftarım diyor içeride yattı kaç aydır diyor. Hiçbirisi yatmadı diyor. Bunu başkanları da sık sık dile getiriyor. Araştırmaya gerek yok. Ben kaç defa duydum.
Ha, ben yaptım yine de yani şimdi hani biz belki de bilmiyoruz da mesela Çağlayan'daki olayda sekiz tane polis yaralandı.
Televizyondan çok duydum.
Hani mutlaka dedim birileri tutuklanmıştır. altı bin iki yüz elli eski altı bin iki yüz yirmi iki uygulanmıştır diye düşündüm. O zaman uygulanmadıysa bu yasa niye çıktı o zaman?
Bursaspor için çıkmış. Bursalı taraftar e, haklı diyorum zaten.
Öyle diyor adamlar. Haklılar yani. Ha.
Bu yasa bir tek Bursalı taraftara göre uygulanıyorsa pardon yani.